Geldiniz. Bu videomda korner atışları nasıl yapılıyor PES iki bin yirmide onu anlatacağım arkadaşlar. Hemen sağdan köşe vuruşuyla başlayalım arkadaşlar. Ben nasıl korner atıyorum onu anlatacağım arkadaşlar. Topun başında Bruno Fernandes var. Duran top oyuncusunu değiştirebiliriz isterseniz arkadaşlar. Şimdilik kısaca bir anlatayım. Ekranımızın sol tarafını sola sağa kaydırdığımızda yönümüzü belirliyoruz arkadaşlar. Ekranın sağ tarafında ise, yani yazıların olduğu kısımda ise ekranı ikiye böldüğümüzü düşünelim. Sağ tarafında aşağıdan yukarıya doğru arkadaşlar bir ok çizeceğiz. Örneğin şöyle bir ok çizdik diyelim. Şimdi bu okta top ön direğe gider arkadaşlar. Fakat ben topu biraz daha arkaya doğru atmak istiyorsam, ki önemli nokta bu arkadaşlar. Topu nasıl biraz daha arkaya, hatta bazen çok arkaya da atabilirsiniz. Hatta çok ileri gidip taşa kadar da yollayabilirsiniz. Yani bunu nasıl yapacağız? Önemli nokta bu. Topun şiddetini nasıl ayarlayacağız? Şimdi sağ tarafta aşağıdan yukarıya doğru ok çiziyorum ya. Bunu hızlı yaparsam, hızlı bir şekilde yukarıya çekersem bu sefer daha sert vuracak. Topu ceza sahasında daha arka taraflara doğru atacak. Yani çok hızlı bir şekilde diyelim şöyle biraz yaptığımda bakın çizgi yukarıya doğru gitti. Top arkaya doğru gitti arkadaşlar. Hemen devam edelim bari. Barajdan döndü. Şimdi anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru oku yavaşça çizersek top ön direğe doğru gider. Fakat bunu arttırdığımız zaman daha arkalara doğru gidecek arkadaşlar. Şut ve gol geldi. Bunu orta şiddette çizdim arkadaşlar. Ne yavaş ne hızlı. Hani hızlı bir şekilde yaparsam az önceki gibi bakın arkalara doğru atacak. Hatta taşa doğru neredeyse gidecekti vuramasam. Ronaldo'dan akrobatik bir vuruş geldi. Şimdi peki falsoyu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Falsoya gelecek olursak aşağıdan yukarı doğru çizdiğim okun ucunu sola ya da sağa doğru döndürebilirim. Örneğin şöyle. Bakın ovalleşti biraz arkadaşlar. Ronaldo vurdu, kaleci çıkardı. Tekrardan arkadaşlar yapalım. Ee, tabii ki yön ayarlayabilirsiniz. Örneğin buradan dayadım arkadaşlar en sağ. Falsoyu sola doğru vereceğim. Bakın verdim. Oval çizdim. Ama ön direğe doğru gitti maalesef. İyi bir orta olmadı. Tekrar içeriye dolduralım. Lewandowski out'a gitti.
Hafif böyle biraz sağ yapıp arkadaşlar tekrardan kullanalım. Biraz sertçe kullansın. Çok sert yapamadık arkadaşlar ama biraz daha hızlı yukarı çizseydik daha sert gidecekti arka direğe doğru. Peki sol ayaklı oyuncuyla nasıl yaparız? Messi ile mesela çevirelim. Falsolu hafif sola kaydırdım arkadaşlar. Daha sonra falsolu gelecek şekilde çizdim. Kaleci çıktı. Çıkmasa çok güzel bir şut gelebilirdi oradan. Tekrar ortaladık. Gelmedi. Evet, hemen bıraksın bakalım. Tekrardan kullanalım arkadaşlar. Messi ile yine. Duran topu değiştirelim. Messi'ye gelsin. Biraz ekranı sol tarafa doğru kaydıracağım arkadaşlar. Falsolu bir vuruş yapalım. Biraz hızlı çizdim. Arka direğe doğru gelsin. Lewandowski ve gol. Güzel bir gol geldi arkadaşlar. Ee, bu taraftan köşe vuruşlarını anlattıysam arkadaşlar, diğer taraftan köşe vuruşlarını da vurdurabiliriz. Soldan köşe vuruşu yaptırabiliriz. İlerle diyelim. Ha, pardon, egzersiz listesine dönsek daha iyi olacaktı. Hızlı bir şekilde tekrardan egzersizlere gelelim arkadaşlar. Egzersiz, serbest antrenman. Bu sefer de soldan köşe vuruşlarına bakalım. E, tabii şimdi kullanan oyuncunun sol ayakta da sağ ayaklı olma durumu hani sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bazıları dıştan içe doğru falsoyu sever, bazıları çizgiden dışa doğru falsolu top atmayı sever. Örneğin burada Bruno Fernandes'le kullanalım. Ben hafif ek-, ekranı diyelim kaydırmadık. Sola kadar dayadım. Dışa doğru yine ayağımın dışıyla falso verebilirim arkadaşlar. Yine falsomu veririm şöyle mesela. Hatta çok olmadı ama biraz daha falso verilebilir. Şut çek de bitirelim. Şimdi biraz daha falso vermeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Sağ ayağının dışıyla. Bu normalde sağ ayaklı bir futbolcu. Hani sağa doğru falso vermek isteseydim sol ayaklı kullanırdım ama tercihiniz diyelim böyle oldu. Sağ ayaklı biriyle tekrardan sağa doğru bakın. Sağa doğru çizdiğim zaman ovalleşti. Kimmi'ye gitti. Kısa boylu bir oyuncuya gitti. Hadi bitir bakalım. Şimdi orada arkadaşlar sağ ayaklı bir oyuncu varsa elinizde bu şekilde değil de falsoyu sola doğru kesmek daha mantıklı olacak. Hani şöyle ortaya doğru bir keselim arkadaşlar. Ronaldo vurabilecek mi? Kaleci çıkardı. Dönen top savunmada. Böyle topları kesmek daha etkili olur arkadaşlar. Ha, düz de kesebiliriz. Hafif mesela sol yaptım ve düz şöyle dedik ama biraz dışarı doğru gitti. De Jong'un kafası son anda çıkardı. Yine bir orta. Lewandowski kaçırdı maalesef. Şimdi buradan sol ayaklı biriyle bir de kullanalım. Duran top. Messi gelsin.
Şimdi Messi ile dışa doğru falso yapabiliriz arkadaşlar. Sert yapabilirsiniz. Yani mesela sert deneyelim. Şu açıdan sert bir orta deneyelim. Bakalım nasıl gidecek. Şöyle arkaya doğru. Çok etkili vuruş gelmedi. Devamı da gelmedi. Bruno Fernandes varmış orada. Anca orada uzun boylu bir stoper olursa vurabilirdi. Ben bu şekilde kullanmıyorum. Biraz daha ortalara atıyorum arkadaşlar. Yine Messi gelsin. Hafif şöyle sola doğru kaydırıp çok dışarıya biraz vurduk arkadaşlar. Kötü bir orta geldi. Onu da en azından görmüş olduk. Tekrardan Messi'yi alalım. Messi ile ortalayalım. Hafif şöyle sola doğru kaydırdım. Ceza sahasının ortasına doğru. Kim mi vurdu ama yavaş bir vuruş geldi. Orada Ronaldo, Lewandowski olsaydı daha etkili olabilirdi. Şimdi dışarıya doğru orta yapalım. Sağ ayağımızın dışıyla arkadaşlar. Hafif ön direğe doğru bir orta olacak. Ön direkte Ronaldo kaçırdı arkadaşlar. Tabii ayağın dışıyla orta yaptığı için biraz yavaş gidiyor arkadaşlar. Duran top oyuncusunu değiştirelim. Messi alalım arkadaşlar. Messi ile ortalayalım. Mesela bu sefer ortayı kaleye doğru şöyle çektim. Dışarı doğru ortayı deneyelim arkadaşlar. Ronaldo kafa, kaleci son anda çıkardı. Gördünüz mü arkadaşlar? Falsolu top kestik. Ronaldo'nun vuruşunu kaleci son anda çıkardı. Tabii ben bunu eğer hızlı bir şekilde yukarı çekersem dediğim gibi topa daha sert vuracak. Bu sefer arka tarafa doğru gidecek arkadaşlar. Yani yukarıya doğru şöyle hızlıca kaldırdığım zaman biraz daha sert vuruyor arkadaşlar. Arka direğe doğru Bruno Fernandes'e geldi. Daha da hızlı bir şekilde yukarı yaparsanız taça kadar yollarsınız arkadaşlar. Son bir kez daha deneyelim. Şöyle ortaya doğru atalım arkadaşlar. Orada Lewandowski kafayı vurdu. Direkten döndü. Tamamladık. Savunmaya çarptı. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Korneri kullanırken yani sağdan çizdiğimiz okun hızlı çizme şekline göre topa vuruyor. Hızlı bir şekilde yukarı doğru çekersek bakın vurdum ta arkaya atacak topu. Gördünüz mü? Çok hızlı yaparsanız taça yollar. Çok yavaş yaparsanız da ön direğe atar bu sefer. Yani hafifçe şöyle yapıyorum. Bu sefer de ön direğe doğru geldi. Gördüğünüz gibi savunma oyuncusu genelde vurur bu durumda. Hemen öne hareket etmeniz gerekecek arkadaşlar. Şöyle şuta basayım da atsın. Ee, bir daha son kez yapacağız arkadaşlar. Bu verdiğim bilgiyi genelde Pek çoğu kullanıcı anlatmadığını gördüm. Yani ben arka direği nasıl ortalarım diye düşünüyordum genelde. Pek öğrenememiştim. Fakat daha sonra deneme yoluyla öğrendim arkadaşlar. Çok güzel bir orta. Kaleci çıkardı ama. Ee, hızlı bir şekilde oku yukarı doğru yaptığımızda işte o zaman topa hızlı vuruyor arkadaşlar. Bakın şöyle çizdiğim zaman tabii falso vermeniz lazım. Bir sakka yine geldi, vurdu o topa. Falsolu bir şekilde hızlı çizdiğinizde arkaya doğru kesecek arkadaşlar. Hatta kaleye de yani vurmayı deneyebiliriz. Nasıl olacak deneyelim bakalım. Kaleye gidecek mi? O üst ağlarda kaldı. Hani tabii bu seviyede bu kaleci yemeyebilir bu golü ama yine de denemiş olduk arkadaşlar. Bir daha de, deneyelim dedik ama falso çok iyi olmadı. Ronaldo harika bir gol. Falsolu hafif ön direğe doğru Ronaldo mükemmel gol attı. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Korner atışlarını bu şekilde kullanıyorduk. Yani sağ taraftan çizeceğimiz okun yönü ve hızlı bir şekilde çiziliş şekli önemli. Hızlı bir şekilde yukarı çekerseniz arkaya doğru orta yapacak, sert orta yapacak. Ee, onun hızını zamanla ayarlayacaksınızdır. Sağa sola doğru ovaller çizip de falso verebilirsiniz arkadaşlar. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Yorum yazabilirsiniz, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.